Selamlar en değerli Benhür'ün aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sesim neredeyse bir haftadır böyle hala kısık.
You're gonna help us take this mountain back.
Şimdi bademciğim şişmişti.
You better fucking pop a Peggy and
Daha sonra iltihaplandı diye düşündüm. Sonra sesim böyleydi.
just the person I was looking for.
Böyle kaldı, bilmiyorum. Geçen hafta God of War bölümünde böyle olmuştu.
I got great night vision.
Daha sonra kaldık böyle, anlamadım ne olduğunu. üç yüz metre var diyor. Oraya bir gidelim. Orada ne olduğunu anlayamıyorum şu anda. Bir unuttum sanki ne olduğunu. Misafirhaneye ulaş. Tamam. Ulaşalım misafirhaneye. Orada neler var acaba? Demek ki eliyle tanıştın ha. Sırtın yere gelmez artık. Daha düğün zaman sana herhangi bir yerde iş bulabilir. Gözüm hala daha üzerinde ama. Evlat. Aa, ne yapıyorsun anne? Tamam anne. Şurada araba geliyor. Eğer o arabayı ayaküstü patlatabilirsem harika olur. Kaçırdık, görüyor musun? Gitti güzelim av. Adamları kurtaracaktık, kurtaramadık. Gel. Aa, bu arabayla yakalayabilir miyiz acaba? Yapacak bir şey yok. Onu denemek istiyorum. Zaten önümüzdeydi.
I'm in. Hit it.
Boyun böyle. Her an her şey olabilir. Tek bir yere bağlı değil.
What just happened?
Buradan böyle gittiler. Aha. Şunlar mı? Aha, bu bu bu. Diğeri nerede şimdi? Harika. Aha, neredesiniz lan? Sizi özgürleştirdim değil mi ben?
Let me check something.
Ya. Çakal ölmedi ya. Aa, kurt derisi para ediyor mu acaba? Hop, bunu öldürdük. Bu arabayı sevdim ya. Bu araba tank gibi duruyor ha. Dur, bu arabayla devam edeceğiz şimdi.
Look at you and your fingers.
Şunlardan da toplayalım malzemelerimizi. Sonra gidebileceğiz. Gideceğiz. Orada birisi vardı, önemli değil. Sen saklan, korktun herhalde biraz. Gel. Kim o?
I can do that, but I don't want to.
Neredesin lan? Abi boştan yere öldüm biliyor musun? Sen hiç, sen bir hiçbir şey olmayacaktın normalde. Ama sen kaşındın. Dedin ki gel beni öldür dedin. Geldin. Ben de senin emrine uydum yani. Ya kısa ben seni öldürmeyecektim. Bu arada abi yavaş sür. Şurada araba patlatacağız şimdi. Bak biz de nasıl patlatıyorum.
Going to a
Sana bir şey kalmadı oğlum, ben zaten öldürdüm onu. Bura ne bol bereketli bir yer oldu ya böyle. Harbi diyorum, yağdırıyor ya Rabbi, yağdırıyor. Bekle.
I'll go this way.
Bunu da patlattım aniden. O her şeyi hallediyorum ya. Orada bir tane araba var. Hala mı geliyor kim?
I see a threat.
Huu.
Holy shit!
Geliyor. Geliyor.
Kurt derilerini de alalım. Uuu, ne çok bereketli oldu ya. Her şeyi topladım. Gider ayak. iki bin üç bin dolar falan topladım. Ben böyle olacağını tahmin etmiyordum. Gidelim. Şimdi asıl yerimize gidiyoruz. Misafirhaneye ulaş. Orada bize verilecek görevler var galiba.
That got crazy.
Ondan dolayı bizi misafirhaneye ulaştırmaya çalışıyor sabahtan beri. Uuu, adamım, adamım bakma öyle. Sileceksen beni bir kalemde. Şerif yardımcısı ben Eli. Şu anda seni görüyorum. Yağın her tarafına kamera yerleştirdim. Meydan hemen ön taraflarına ve her taraf ahbaplarla kaynıyor ama ona göre dikkatli ol. Ha, her taraf ahbaplarla kaynıyor demek ki. Milis rehineleri. Kalan rehineler dört daha önce öldürdüler. Bu yüzden görünmemeye çalış. Yakında gizlice kullanacağım bir tahliye borusu var. Ee, misafirhane güvence altına al. Tahliye borusu var dedi. İnceleyeyim. Okey. Şurada da birisi var. Şurada birisi var. Sakin ol şimdi. Çevresini şu şekilde dolaşmam gerekecek. Gizlice gizlice. Her şey harra kürre herkes yapar bunu. Bizim görevimiz gizlice. Dört tane rehine var. Önce onların nerede olduğunu görmem, bulmam lazım. Bekle bakayım bir. Bekle. Önce rehineleri bir tespit edelim. Neredeler, ne yapıyorlar? Bak şurada da bir kişi var. İki kişi de şurada. Çok kalabalık bunlar. Aa, rehineler nerede? Onları görmeye çalışıyorum. Bulabilirsem rehineleri hemen yanlarına gideceğim ama rehineleri bulamıyorum ki. Acaba şeyin içinde mi ya rehineler? Halat çatıya mı gidiyor? Beni fark ederler mi halattan kaysam? Çok büyük ihtimalle fark ederler ama bunu denemek istiyorum. Hay sıçayım, orada olduğunu öğrendiler.
There were more of us.
Harikayız. Harikayız ya. Birini kurtardım en azından. Bekle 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 bekle. Diğeri de evdedir büyük ihtimalle. Aa! Öldürmüşler rehineyi. Çakallar. Çakal oğlu çakallar. Dışarıda biri daha var. Nerede ya? Hadi be. Oğlum. Evlerde olduğunu tahmin ediyordum da. O benim. Pardon, özür dilerim. Kalk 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 kalk. Misafirhaneyi güvence altına al.
Tabii efendim.
Şuraya bir gidelim bakalım burada ne var. Şu ne?
Oğlum harika dövüşüyoruz ya. Başka? Şey, şey, iki adamımız Şeytan Vadisi'nde sıkıştılar. Jacob Putin'i bulmaya çalışırken küplere bindi. Eğer ahbaplar bizi bulursa hiç şansımız kalmaz. Ve eğer adamlarımız bulundukları yeri terk etmezse uçuruma atılacaklar. Kaldır Şerif yardımcı. Şeytan Vadisi güneyine kalıyor. Şeytan Vadisi. Koş! Come on! Mükemmel iş Şerif yardımcısı. Bu laneti Jacob'tan geri alacağız. Bunu biliyorum. Tarikattan birçok kişinin sinirli şekilde konuştuğunu bir duyuyorum. Gözün devriyede olacak. Gel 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 gel. Hızlı olmamız lazım. Hızlı. Acil görev, acil. Hemen oraya ulaşmazsam adamlar uçurumdan atılacak. Sana diyorum ki gel. Gelmiyor hala orada kirpiyle mi neyle uğraşıyorsun la? Her ne hayvansa. Bırak oğlum. Vur kafasına bir tane gitsin. Sen hala adama sıkmaya çalışıyorsun. Gittim sıktım öldü. Derisini aldım. Allah'ım şey bir kontrol edeyim dedim. Son günlerde birkaç devriye kaybettik. Walter hatırladın mı? Kalem alan hain. Onu kaybettik. Olarak arasını kaybetmeye dayanamayız. Kanka yani kaybettiysen ne yapayım ben? Cebrail miyim? Mikail miyim? İsrafil miyim? Işınlanamam ki oğlum. Gidiyoruz işte. yüz metre var. Yeni atlama noktası açığa çıktı. Zıplama.
I'm moving out! Let's do this! New personal best! I put them down! Some fucker sniping at me! Knock him out!
Oo! Allah aşkına. Ne yapıyorsun sen? Üf. Kalk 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 kalk. Adamlar bazuka atıyor. Şöyle yapacağız o zaman. Bekle. Öyle vurulmaz, böyle vurulur. Kim ya o? Uf, oo. İnanılmaz zorlanıyorum şu anda. Görmeniz lazım. Yani öyle böyle değil. Orada hala birileri var mı?
That was cool!
Arabayla devam edeceğiz. Gel. Ak kuyrukları kurtar. Bin bin bin.
Let's roll out. Did what I had to do.
Ha burası mı? Tünel. Şahingözü tüneli güvence altına al. Ak kuyrukları kurtar. Şuradan gideceğiz galiba.
Whatever you do, don't let that Jacob guy get into your head.
Ha. Diğeri nerede dostum? Bana sadece bilgi ver. Şu an gözünü güvence altına al. Alacağım. Buradan çıkabileceğim başka yer var mı? Araştırma bölgesi içerisindesin. Tamam, araştıralım o zaman. Havada helikopterler var. Beni arıyorlar. En yukarıya çıkmaya çalışalım. Çık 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 çık. İşte benim yeteneğim, meziyetimi bunun için harcamıştım. Görüyor musunuz? Hop. Evet. İşte bu. En yukarıya kadar çıktım. Tamam. O helikopteri de kapat öldürttüğüme göre paraşütle. Woo! Bugün bazı iyi insanlar kaybettik ama elimizde en iyi geleni yaptım. Kendi başınıza yardımcı olmak, moralinizi bozmak. Bekle bakayım.
Wrong about you. Congratulations. You're one of us now. If you got time, I got more work. Come see me in the Wolf's Den when you're ready.
Çık buradan. Hop. Gördüğün gibi anında bunu da özgürleştirdim. Yani Akkuyruk'un asker oluşmaz. Onlar sahtekardır. Liderleri eli kahraman değil, eli korkaktır. Güçlü değildir, güçsüzdürler. Ve peşlerinde bir avcı var. Evet, o avcı da galiba ben oluyorum. Daha onlardan çok var şerif yardımcısı. Şayet karşına falan çıkarsa kurtar hemen. O lanet ahbapların eline bırakma onları. Arama kurtarma. Hikaye görevi için basılı tut. Akkuyruk bölgesinde özgür bırakılan insanlar. dokuz tane bulduk. Gel şurada bir silahçı var. Ona bir gidelim. O bize bir silah versin. Şurada arabamızı da alalım. Hocam selamun aleyküm. Bana bir silah lazım. Silahlar. Benim silahım vardı zaten. Onu bir tekrar senden bir mümkünse almak istiyorum. Vallahi aynen. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Aynen, çok sağ ol. Bir de bana ne lazım biliyor musun? Toplananları bir şöyle bir satayım. Oo, altı yüz seksen harika. altı yüz seksen de oradan aldık. dört binimiz var. Mermilerimizi de bir fullleyelim hocam. Çok eyvallah. Nesnelerden de şöyle bir çelik yelek alırsam, eğer bana bir çelik yelek verirsen sana harbi çok minnettar olacağımı dile getirmekten mutluluk duyarım efendim ya. Aa, tatlım, ne haber?
You look like you can take it.
Aa, canım ya, oğlum ya, ne kadar tatlısın sen.
They come near me, you're as good as dead.
Oy oy oy.
Fine, I'm sailing.
Sana alacak param varsa benden hmm, harikasın. Ay kuyruk bölgesinde özgür bırakılan insanlar.
I'm in.
Burada insanlar bulabilirsek onları özgür bırakabilirim. Hani arabalar oluyor ya, içinde insanlar oluyor veya yol kenarlarında insanlar oluyor. Ha mesela şunlar bak. Aynen bu şekilde. Şimdi ben bunu özgür bırakırsam on olacak mı?
Going to a better spot.
Yes. Gördün mü? Böyle böyle bulacağız işte adamları. Gel. Sakin ol lan, bir şey yok. Gel. İşte yol kenarlarında böyle olur. Ve onları bulmaya çalışıyoruz biz. Yine ben bakmak istiyorum. Gel bakayım. Buralarda alabileceğimiz bir şeyler varsa. Bu ne ya? Burada fetva veriliyor. Ay, fetva veriliyor burada. Sabit silah kullanma. Aha gel. Gel buraya gel.
Here we go.
Hadi bakalım ha. Şimdi sıra bende. Yay. Ne oldu lan? Kimsin lan sen? Böyle geliyor. Heyecana bak ya. Adama bak, artistlik yapıyor bir de. Basa basa geliyor abi de. Uuu, delikanlı. Sakin ol bakalım ha önce bir. Bir tane daha mı helikopter? Ya oğlum siz bak. Benim için bu bir zevk. Benim için bu bir zevk. Allahu Ekber. Adam geri gitti, görüyor musun? Ya oğlum sen sen hangi seviyede yaşıyorsun la? Gel buraya gel. İyi. Senin de derini toplarım ben güzel güzel. Harika olur, tamam. Harika. <laughs> İşte böyle. İşte böyle. Adam ol. İşte böyle. Gel şimdi devam edebiliriz yolumuza. İşte böyle böyle bunları bulacağız. Yoldan devam ediyorum. Çatışmalara bak.
Brakes, I need to get up. Pop, pop!
<laughs> İşte böyle. İşte böyle. Neye uğradığını şaşırdılar, gördünüz mü? Bir anda tak tak hemen yapıyorsun. İzle şimdi. Hop.
You see what I'm seeing? I can do that, but I don't want to.
Woohoo!
Another kill in the bag.
Vuramazsan vururlar. Bakıyorum yukarılara da, yukarılarda bir şey var mıdır ki acaba? Bakmak istiyorum. Hissettim şu anda. Şu anda hissettim bak. Şöyle girelim mi?
This is my stop. Tap the brakes.
Oo. Şuraya bakmak istiyorum.
Did what I had to do.
Mükemmel bir yer ya. Gel ya. Şu çok sıcak oldu hava. Gel şu, şu suda biraz ferahlayalım. <gasps> Nasıl güzel değil mi? Nasıl serinledik mi biraz? Şurada biri mi var? Ha, benim gölgem mi o? Sanki biri var gibi gördüm ama. Oh, tam serinlediğimize göre işimize dönebilir miyiz? Oğlum buralarda da bir yaşam belirtisi var gibi. Buralar ne? Birileri var gibi burada da. Nefesim boğazım yoruldu çünkü hastayım. Hasta hasta video çekiyorum. Görüyor musunuz? Neden? Kanalım videosuz kalmasın diye. O zaman şöyle yapalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.